Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın 24 Şubat'ta Ukrayna'ya yönelik başlattığı saldırılar sürerken, Ukrayna'nın direnişi tüm dünyayı şaşırttı. Fransız basınında yer alan bir makalede, bu silahlı direnişin arkasında, Türkiye'den alınan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının olduğu belirtildi. Le Figaro'daki "Ukrayna'da savaş, Türk insansız hava araçları, Rus saldırı gücüne karşı silahlı direnişin anahtarı" başlıklı makalede şu ifadelere yer verildi. Ukrayna radyolarında sürekli dönen alışılmadık bir şarkı çalıyor erkek koro, işgalciler Ukrayna'ya geldi ama cephanelikleri çöktü Bayraktar diye haykırıyor. Şu anda Rus kuvvetlerine zor anlar yaşatan Türk muharebe İHA'larının görkemini anlatan bu şarkı, Moskova'ya karşı Kiev'in imdadına yetişen bu yeni askeri araçların kahramanlığını anlatıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.